Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem Corporation'da hem de YouTube'da en çok soru aldığımız konuyu yanıtlayacağız. Oyuna ben başladım, ne yapmam lazım? Ya da mining'le başladım, mining'den sonra farklı bir işe geçmek istiyorum. Hangi işlere geçebilirim, hangi işlere önerirsin? Bugün arkadaşlar bu işlerden bahsedeceğim size. Hangilerini önerdiğimden, hangisini neden önerdiğimden, ne kadar getiri getirdiğinden. Ancak bu işleri yapmayacağız. Bu işleri yaptığımızın videosu kanalda var. Yani atıyorum ben gaz madenciliğinden bahsedeceğim bugün. Gaz madenciliği diye yazarsanız EVE Online deyip mutlaka benim bir tane videoma karşılaşırsanız ve en başından böyle sonuna kadar her konu için bir videomuz var. Videolar eski tarihli olsa da pek aldırış etmeyin. Oyun içerisinde hiçbir şey değişmedi. Yine aynı şekilde yapabiliyorsunuz. O yüzden bahsedeceğim meslekleri severseniz araştırıp videosuna bakmanız iyi olur. Tek kendi başınıza da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi ilk olarak madencilik yapmadıysanız arkadaşlar, oyuna yeni başladıysanız direkt olarak gidip biraz madencilik yapın. O kesin. Şimdi neden kesin biliyor musunuz? Çünkü madenciliği yaparken birkaç tane şey öğreniyorsunuz. Birincisi sağda uzaya çıktığınız zaman bir menü var ya bu kısımda. Oradaki menüyü nasıl kullanacağınızı görüyorsunuz. İşte asteroid menüsü nerede? İşte silahlarınızın menzili ne? Nasıl orbit atarsınız? Asteroidlere yaklaşmak. Yani basit bir tutorial gibi düşünebilirsiniz. Bir şeylere yaklaşmayı, maden toplamayı, o madeni satmayı öğreniyorsunuz. Bu zaten minimum öğrenmeniz gereken şeylerden bir tanesi ve her zaman lazım. Yani mining'i küçük bir tutorial'mış gibi kullanmaya devam edin. Oyunun tutorial'ından sonrasında onu da yapın derim. En azından böyle bir günü ya da işte birkaç saati ona ayırmanız biraz daha iyi olacaktır. Ondan sonrasındaysa ya da işte mining'i daha uzun süre yaptıktan sonra başka bir şeye geçelim diyorsanız. Şimdi düşünmeniz gereken bir şey var. Gemilerle savaşmak istiyor musunuz? Yani NPC'lere karşı. Bunu isterseniz Combat Site yapıp biraz deneyebilirsiniz. Combat Site'den kastımız yine kanalda var ama kısaca uzayda bulabileceğiniz basit savaş alanları. İşte oralarda karşıma ben bu NPC vurmayı sevdim, bu ilgimi çekiyor diyorsanız o zaman yapabileceğiniz iki şey var. Birincisi ya combat site'lara devam edeceksiniz. Şanslıysanız güzel para getirebiliyor. Detaylı videosunu açıklıyorum onu size ama nadir map'ler düşebiliyor oradan. O nadir map'lerden de 150 milyona kadar para kazanma ihtimaliniz var. Yani şans işi biraz ama güzel getirisi olabiliyor. Ya da diyeceksiniz ki kardeşim ben oyunu sevdim, Omega alayım. Omega alırsanız da ya da Omega almadan önce hani işte belli bir seviyeye kadar Omega'sız da yapılabiliyor bunlar. Security Mission görevleri var. Şimdi Security Mission görevleri 4 seviye, aslında 5 seviyede 4 seviyesini yapmamız lazım. 3. seviyeye kadar ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. 3. seviyede arkadaşlar saatlik getiri işte 15 milyon 25 milyon civarı falan oluyor. Yani çok fazla değil. Ancak Omega alırsanız o seviyeden itibaren ya da ondan önce de alabilirsiniz, yine fark etmez. Seviye 4 görevler açıyorsunuz ve seviye 4 görevlerde saatlik gelir 200 M'e kadar çıkabiliyor. Hatta daha üstünü zorlayanlar da mutlaka vardır.
Yani gelir seviyeniz uçabiliyor seviye 4 görevlerle beraber. Ve bunları doğru yerlerde yapabilirseniz, yine security görevleri diye aratırsanız kanalda videosu var. Hiçbir zaman işte güvensiz uzaya görev vermez. Her zaman rahat görevleri yapıp rahat rahat para kazanabilirsiniz. Ve bu görevlerde sadece para da kazanmıyorsunuz. Security görevleri seviye arttıkça yavaş yavaş zorlaşırlar. Bu zorlaşmayla beraber işte geminizi hayatta tutmanız gereken senaryoları öğreniyorsunuz. Biraz daha fazla hayatta kalabilme yetinizi geliştiriyorsunuz. Sizin için daha fazla tecrübe oluyor. O yüzden eğer kardeşim ben NPC vurmak istiyorum, bu işi seviyorum diyorsanız odaklanmanız gereken şey bence Omega'nız olduğu zaman Security Mission görevleri. Omega'nız yoksa ya da hiç almayı planlamıyorsanız o zaman Combat Site yapıp o Combat Site'den işte iyi loot gelmesini umut etmeniz lazım. Şimdi diyelim ki savaş kısmı ile ilgilenmiyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim ben mining'i sevdim. Mining'in farklı türleri var mı? Daha çok getirisi var mı? Bu kısımda arkadaşlar iki soru var. Şimdi eğer sadece mining ile ilgileniyorsanız ve ben kardeşim gemimi riskli yerlere götürmek istemiyorum, güvenli uzayda kalacağım ben. O zaman yapacağınız şey değişmiyor. Hani Venture'ın üstündeki bir gemiye Omega alıp ona geçmeniz lazım. İşte Retriever olabilir, Covetor olabilir, Procurer olabilir. Bu gemilere odaklanmanız lazım. Ama diyorsanız ki kardeşim ben mining işinden Omega'mı çıkarmak istiyorum. Yani benim bütün gelirim bu iş olsun. Mining'de bana süper para veren taktiği söyle. O da arkadaşlar gaz madenciliği. Yani gaz madenciliği ayda rahat 5-6 milyar kazanan arkadaşımız da vardı eskiden. Yani şu anki Omega parasını iki katına çıkartıyordu adam. Daha fazlasını da isterse çıkartabilirdi de daha fazla oynamıyordu yani gerek yok diye öyle söyleyeyim size. Bunun kanalda yine videosu var. Arkadaşlar gaz madenciliği oyundaki madencilik anlamında hem en tehlikeli hem de en iyi gelir getiren aktivitelerden bir tanesi. Yani 15-20 dakika içerisinde rahat 40-50 milyon alma ihtimaliniz var. Bu bazen daha da artabilir. 30 milyona düşebilir ama çok önemli değil. Yani bir saatte işte kötü loot'ta 90 milyona gelebiliyorsunuz. İyi loot'ta 300 milyon, 400 milyonu bile görebiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi bu iş riskli. Buna ne zaman geçin derim? İşte ekstradan biraz daha fazla paranız olduğunda geçin. Yani şimdi gaz madenciliği modülleri vesaire arkadaşlar 5 milyona yakın falan tutabiliyor diğer parçalarla. Eğer siz madencilikten 5 milyon yapıp bu işe geçerseniz ve orada da başka bir oyuncu sizi yakalayıp vurursa, ki oyuncular psikopat, madenci gemisi gördükleri zaman deli gibi saldıran PvP oyuncuları var. Ya sadece madenci gemilerini kesebildikleri için onu avlayanlar da var yani. Sizin geminizi gördüğü zaman size ateş edecekler, vuracaklar. Cebinizdeki bütün parayı kaybetmek de yani biraz canınızı sıkabilir. O yüzden gaz madenciliği yapacaksanız biraz daha fazla cebinizde para varken yapın ki size koymasın. Neyse fazla uzattım ama kısacası çok riskli ama çok iyi getirisi olan madencilik etkinliği gaz madenciliği. Onu her zaman yapabilirsiniz.
Oyunda bir de buz madenciliği var ama buz madenciliğine çok fazla girmenize gerek yok. Normal madenciliğe göre arkadaşlar çok fazla bir getirisi olmuyor. O yüzden isterseniz ya normal madenciliğe kalın. Hiçbir şekilde kendinizi tehlikeye atmamaya çalışın. Ya da kendinizi tehlikeye atın. Omega olmadan da arkadaşlar burada gaz madenciliğini yapabiliyorsunuz. Ama normal madencilikte biraz da olsa para kazanmak için omega şart. Ve omega paranızı çıkartamazsınız da yani. Sadece oyunda daha iyi gemiyi kullanmak için para vermiş olursunuz. Ancak gaz madenciliğini omega kullanmadan yapabiliyorsunuz. Hatta hiçbir zaman omega'ya ihtiyacınız yok. Ve hala getirisi de çok güzel oluyor. O yüzden eğer madencilikte ben iyi gelir elde edeyim diyorsanız gaz madenciliğini öneririm. Sadece unutmayın arkadaşlar, çok riskli. İlk başlarda bayağı canınız yanabilir. O yüzden biraz daha cebinize para biriktikten sonra, iyice videoyu anladıktan sonra deneyin. Şimdi bunların dışında ne yapabilirsiniz? Savaş dedik, madencilik dedik. Bundan sonrasında arkadaşlar omega olmadan yani yapabileceğiniz keşif var. Keşif son seçeneğimiz olsun, hatta üstüne çok fazla gitmeyeyim. Şimdi keşifte de şöyle bir durum var. Keşifi arkadaşlar normal uzayda yaparak para kazanamazsınız. Yani normal uzaydan kastım güvenli uzayda. Bakın şöyle yanında 09, 08 falan yazan yerler. Buralarda keşif yapabiliyorsunuz ama getirisi işte saatte 1 milyon 2 milyon falan olur herhalde. Çünkü yapan oyuncu çok, çıkan loot yok. Kabus gibi bir ikili. Burada para kazanabilmeniz için yine geçmişte kanalda göstermiş olmam lazım ama hatta direkt sekte böyle 0.4 0.3 uzayda falan exploration yaptığımız bir zamanımız olmuştu. Bir videosu da vardı. Şimdi low sec'te exploration yapıyorsanız işiniz biraz daha kolay. Low sec'ten kastımız arkadaşlar 0.4 ve 6 bölgeler. Bakayım buralarda hiç bulabilecek miyiz? Ha, bakın mesela burada varmış. Buralarda chatte bir oyuncu yoksa, tamamen o sistem boşsa orada mesela keşif yapmayı deneyebilirsiniz. Şimdi keşifte ne kadar para kazanabiliyorsunuz? Low sec uzayda işte saatte arkadaşlar tahminim yine 25-30 milyon falan yapabilirsiniz. Bunun daha tehlikeli olan yerleri var. Wormhole'lar var, solucan delikleri var. Buralarda ise loot'unuz tamamen soru işareti. <laughs> Yani bazen saatte 10 milyon olabilir. Daha gittiğiniz solucan deliğinde hiçbir exploration, keşif yapacak bir şey olmayabilir. Bir saatte hiçbir para kazanamazsınız. Ancak bazen bir solucan deliğine girersiniz. Saatte 300 milyonluk parayla çıkarsınız. Direkt olarak içerideki her şey hazine gibidir. Hepsini alırsınız, 300 milyon çıkartırsınız. Yani exploration işi çok daha fazla keşif işi, şans işi ve bu şans işi low sec'te arkadaşlar biraz daha düzgün. Yani daha net loot alabiliyorsunuz. Her zaman işte 25-30 milyonluk lootlar alma ihtimaliniz var. Buralara gidip rahat rahat gezinebiliyorsunuz. Bir gank yemeniz site demeyelim ya. Sistem boşsa yani neredeyse mümkün değil. Başka bir oyuncu geldiği zaman da dikkat ederseniz yine kaçma ihtimaliniz var çoğu zaman. Ancak wormhole'larda, solucan deliklerinde ya da işte nullsec'te sizin olduğunuz sistemdeki oyuncuları göremiyorsunuz. Gank yeme ihtimaliniz çok daha fazla. Birilerinin sizi patlatma ihtimali daha fazla. Ancak ona karşılığında da kazanabileceğiniz para aralığı çok geniş. Hiç kazanmayabilirsiniz. Zengin olarak da çıkabilirsiniz. O yüzden keşif işini de nasıl söyleyeyim, madencilikte gaz madenciliği olduğu gibi orada da risk arayan oyuncular için önereyim.
Ancak güvenli uzayda o işi yapmaya çalışmayın. Güvenli uzayda arkadaşlar yapabileceğiniz en mantıklı iş her zaman combat. Yani madencilik mantıksız anlamında demiyorum ama gelir olarak çok düşük. Eğer seviyorsanız yapın ancak gelir beklemeyin işte. Evet. Benim bugün diyeceklerim bu kadardı. Sizin aklınızda kalan herhangi bir şey varsa yazmayı unutmayın. Onun dışında bu arada oyun dışı farklı farklı işler var. Bizim mesela korp olarak yapacağımız birkaç tane daha iş var arkadaşlar. Grup etkinliklerinden bahsetmedim size. Grup etkinlikleri tek başınıza yapamayacağınız için söylemediğim iyi getirisi olabilecek şeyler. Yani mesela doğrusu bahsetmeyeceğiz dedik ama 2 saniyede yine de göstereyim sizin için. Bakın şurada birkaç tane etkinlik var. Mesela nerflenmişler diye duydum. O yüzden şu anki getirilerini bilmiyorum. Ama Home Front Operations var. Bunu mesela 3 ya da 5 kişi olarak farklı farklı ekiplerle yapabiliyorsunuz. İşte eskiden saatte 100 milyon getiriyordu. Şu anda büyük ihtimal saatte kişi başı 30 milyon falan getiriyordur. Şunlar mesela 5 kişiyle yapılıyor. Bunlar 3 kişiyle yapılıyor. Bunlar Highsec'te yine yapabileceğiniz en iyi getirisi olabilecek işlerden bir tanesi oluyor. Sadece işte takım bulmanız lazım. Tek başınıza yapamıyorsunuz. Takım içinde arkadaşlar bir corporation'da olmanız şart. Sizin arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.